Sevgili dostlar, Düşünce ve Yazı İşçisi Selman Özburun'un YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Türkiye için popülerliğin varoluş mücadelesinden bahsedeceğim. Değerli dostlarım, hepimiz tanınır, bilinir, görünür, duyulur olmayı isteriz. Hepimizin düşünceleri dilden dile gezsin, insanlar tarafından haberdar olunsun isteriz. İnsanlar bizi takip etsin isteriz. Bu çok doğal bir istek ve arzudur. Ancak bu isteğin, yani bu arzunun varoluş mücadelesi Türkiye'de sıkıntılıdır değerli dostlarım. İşte bu videoda da sizlere bunlardan bahsedeceğim. Bunlara değinmeye çalışacağım. Evet, popülerlik için mücadele etmek. Popülerliği için mücadele edenlerden misiniz? Yani tanınır ve bilinir olmaya çalışanlardan mısınız? Elbette ki bu çok doğal bir arzudur. Eğer düşünceleriniz varsa, paylaşmak istedikleriniz varsa, sosyal medyada fenomen olmak istiyorsanız ve insanların sizi duymasını, bilmesini, tanımasını, görmesini ve sizinle düşünmesini istiyorsanız bu çok doğal bir istek ve arzudur. Ancak kendi kitlenizi var ederken, artık kitleniz oluşmuşken ve bu kitle varken siz artık o kitleden ayrı kalamazsınız. O kitle için yaşamaya başlarsınız. Onlar için soluk alırsınız. Onlar için nefes alırsınız. Onları kaybetmemek için mücadele edersiniz. İşte bu tehlikeli bir durumdur değerli dostlarım. Bu tehlikeye dikkat etmek gerekiyor. Çünkü kendi zihinsel varlığını, benliğini inşa etmiş insanlar, yani aydın olan insanlar kitlelerin ve toplulukların ne istediklerini, arzularının neler olduğunu çok da dikkate almazlar. Onları elbette ki önemserler. Onların neler söylemek istediklerini duyumsamaya çalışırlar, algılamaya çalışırlar. Ancak kendi vicdanlarıyla, kendi zihinleriyle, düşündükleriyle hareket etmeye devam ederler. O yüzden kendi kitlelerinin devamı için mücadele etmeye çalışmazlar. Bu zaten kendiliğinden oluşan bir süreçtir. Onlar bildiklerini söylerler, bildiklerini okurlar ve kitleler onları takip ederler. İşte burada kitlelerimizi var edebilecek miyiz yoksa var edemeyecek miyiz? Yani popülerlik dediğimiz çizginin üstünde miyiz yoksa altında mıyız? Şöhreti yakalayabildik mi yoksa yakalayamadık mı? Kendi cemaatini, kendi taraftarını keşfedebildi mi o insan yoksa keşfedemedi mi?
İşte burada değerli dostlarım iki kapı karşımıza çıkıyor. Birisi ihtiyaç kapısı, diğeri çıkarlar kapısı. Eğer bu olaya, bu olguya yani popülerliğe çıkar gözüyle bakıyorsak çıkarların peşinde sürüklenmeye mahkum kalırız. Ve bu çıkarlar bizi kendi yolculuğuna çıkarır. Ve oradan da elde edebileceğimiz zihinsel anlamda, kültürel anlamda ve ruhsal anlamda çok fazla bir şey yoktur. Ama kendi ihtiyaçlarımız doğrultusunda düşünce ve duygularımızı paylaşıyor ve bunların duyulmasını arzu ediyorsak ve bunun için mücadelemiz varsa o zaman işte kendi kitlelerimizi var ederiz ama kendi ihtiyaçlarımız doğrultusunda oluşmuş olan doğal bir kitle yapısı vardır değerli dostlar. Bir de burada kendi taraftarıyla övünmek. Eğer siz yeteri kadar şöhret oldunuz, yeteri kadar tanınıyorsanız kendi kitlelerinizi başkalarıyla yarıştırmaya başlarsınız. Siz ve sizin gibi olan insanlarla yarıştırmaya başlarsınız. Aslında entelektüel insanların yarışma derdiyle işi yoktur. Onlar kendi içindeki hayatın akışına ayak uydurmuşlardır. Onlar büyük bir akışın içinde var olurlar. Onlar kendi zihinsel gündeminin içinde var olurlar. Ve bu zihinsel gündemi inşa etmeye, kendi dünyalarını yaratmaya devam ederler değerli dostlarım. Onlar için başka gündem yoktur. Kendi gündemlerini var etmekten başka. Evet, onunla kendisini tanımlamak, yani kendi kitlesiyle kendini tanımlamak, bu da çok tehlikeli bir iştir. İnsan kendini neyle tanımlar? Tanınmış olduğuyla mı tanımlar? Kaç takipçisi olduğuyla mı tanımlar? Ya da paylaşımının kaç tane like aldığıyla mı tanımlar? Aslında zihinleri entelektüel olan insanların böyle dertleri yoktur değerli dostlarım. Onlar hakikati söylemekten başka, hakikati ortaya çıkarmaktan başka, hakikati ifşa etmekten başka dertleri yoktur onların. Hakikat arayıcısıdırlar onlar. Ancak sadece kendileri için aramazlar, tüm insanlık için ararlar. Onların sadece kendi kitleleriyle bir derdi yoktur. Kendi kitlelerine seslenmezler, tüm dünyaya seslenirler. Onlar evrensellik yolunda ilerleyen güçlü neferlerdir değerli dostlarım. İşte burada artık ayrışmaya başlarsınız. Artık burada evrensel insan olmaya başlarsınız. Burada popülerliğin buyruklarına Boyun eğmez, kendi zihinsel isteklerinizin, arzularınızın peşinde koşarsınız. Ama bu istek ve arzular, zihinsel istek ve arzular akademiktir, kültüreldir, ruhsaldır, entelektüeldir ve kalitelidir değerli dostlar. Ve bir kalitenin aşağısında yer almazlar. Onlar kalitenin peşini bırakmazlar değerli dostlarım. Bu insanlar, evrensel insanlar kalitenin peşinde yürürler, kalitenin peşinde koşarlar ve kalite için mücadele ederler. Çünkü neden? Çünkü hayatlarını ve tüm hayatları iyileştirmeye ihtiyaçları vardır onların. Onlar ilk önce kendi zihinsel hayatlarıyla başlarlar. O yüzden kendi zihinsel hayatları onlar için çok önemlidir değerli dostlarım. Burada bir karar vermek gerekiyor. Yani popülerlikten kopuk bir hayat inşa etmek. Ama bu hayatta şunu bahsetmek istemiyorum. Yani bu hayat şunu içermiyor. Sizleri takip eden insanların olmaması ve takipçilerin sizleri alkışlamamasından bahsetmiyorum. Elbette ki bunlar kendi doğal ihtiyaçlarınızla birlikte çok doğal bir şekilde var olacaktır. Sizi takip eden insanlar sizin paylaştığınız sözleri paylaşacaklar, sizin gibi düşünmeye başlayacaklar ve sizin gibi bazı konuları ele almaya başlayacaktır. Tabii ki sizden talepleri de olabilir. Bunlar çok doğaldır. Ama siz bu popülerliğin getirmiş olduğu handikaplara kapılacak mısınız yoksa kapılmayacak mısınız? Popülerliğin peşinden mi gideceksiniz yoksa zihinsel hakikatinizin peşinden mi gideceksiniz? Burada bir seçim yapmamız gerekiyor. Dostlarım, burada insan söz konusu olduğuna göre, yani insan doğal bir şekilde popüler olurken, sözleri dinlenirken, alkışlanırken ve insanlarla bir şekilde etkileşim içine girmişken, burada en sağlıklı sosyal ilişki biçimi nedir? Nasıl kurulur? Nasıl ortaya çıkarılır? İşte ben buna diyorum ki taraftar değil, cemaat değil, sizin alkışlayan kitleniz değil. Burada önemli olan o insanlarla bir araya gelmiş olmanızdır. O insanlarla karşılaşmış olmanızdır. Ben buna karşılaşma diyorum, buluşma diyorum, tanışma diyorum, danışma diyorum. Belki de dayanışma diyorum ya da muhabbet diyorum. Yani karşılıklı etkileşimin olduğu, karşılıklı iletişimin olduğu ve bunun iki tarafa da zarar vermediği, sekteye uğramayan bir sosyal ilişkiler ağı. Hiç kimsenin esir alınmadığı, hiç kimsenin rahatlıkla sözünü söylemek, istediği sözünü rahatlıkla söylediği bir ortamdan bahsediyorum. Özgürce, rahatça konuşabildiğiniz bir ortam hayal edin.
Evet, sadece kitleniz sizi alkışlayacak diye siz bunu yapmıyorsunuz. Niçin yapıyorsunuz değerli dostlarım? Hakikatin peşinde olduğunuz için. Çünkü siz bir hakikat arayıcısınız. Hakikat bir elmastır, bir altındır, bir mücevherdir. Siz o mücevherin peşinde koşuyorsunuz. Siz insanların peşinde koşmuyorsunuz. İnsanlara yaranmak için var olmuyorsunuz. İnsanların gözüne girmek için de çalışmıyorsunuz değerli dostlarım. Evet, insanlar bir yere kadar önemlidir. Ama belli bir yerden sonra asıl önemli olan kişinin kendi içsel hakikatidir değerli dostlarım. İşte tam da burada kitleniz oluşmuşken, cemaatiniz var olmuşken, takipçileriniz varken ve sizleri alkışlıyorken, sizleri yüceltiyorken işte burada liderlik peşinde koşmamak gerek. İnsanlardan bir insan olmak, bireylerden bir birey olmak, bizden bir parça biz olmak, insanlık medeniyetini inşa etmek için var olmak, var olmak, var olmak. Bizler, yani sizler ya da entelektüel insanlar insanlık medeniyetini var etmek için vardırlar. Onların tek derdi insanlığın huzur, refah ve erdemli bir hayat inşa edebilmesidir. Ve bu solunan hayatın hep birlikte solunabilmesi için mücadele ederler. Onlar lider olmak için <clears throat> var değildir değerli dostlarım. <coughs> Çok özür dilerim. Onlar lider olmak için var değildir değerli dostlarım. Onlar sadece ve sadece hakikati var etmeye, hakikati doğurmaya, hakikati yaşatmaya çalışırlar. Bu yolda liderlik gerekiyorsa elbette ki lider olurlar. Ancak onlar hakikatin peşinden asla ayrılmazlar. Yani insanların peşinden koşmak yerine, onlara liderlik etmek yerine, insanların duymak istedikleri şeyleri duyurmak yerine hakikati söylemekten asla vazgeçmezler. Bu sebeple bu entelektüel insanlar ya da bu popülerliği yakalamış insanlar kendi zihinsel gündemlerini var ederler. Kendi zihinsel gündemleriyle var olurlar ve bunu insanlara en uygun biçimde aktarmaya, anlatmaya, söylemeye gayret ederler değerli dostlarım.
Peki ya popüler oldunuz. Çok doğal bir popülerlik değil. Ama sizi rahatsız eden durumlar da var. Yani insanlar sizi çok alkışlıyor. İnsanlar size çok fazlasıyla like veriyor. Ve siz insanların söylediklerini çok fazla önemsemeye başladınız. Hakikati değil de insanları önemsemeye başladınız. İşte burada büyük tehlike başladı demiştik. İşte burada değerli dostlarım, bu tehlikeden korunmak için aydın olan insanlar, entelektüel olan insanlar gerekirse hakikat uğruna popülerliklerini yerle bir ederler, alaşağı ederler. Onları gerekirse devirirler değerli dostlarım. Yani gerekirse cemaatlerini, taraftarlarını, kendilerini alkışlayan insanları yok ederler. Gerekirse hesaplarını kapatırlar. Ama kendi içindeki hakikati asla durdurmazlar. Asla bu hakikatten vazgeçmezler. Asla bu hakikati heba etmek istemezler. Çünkü onlar için yaşam çok değerlidir. İnsanlar çok değerlidir. Erdem çok değerlidir. İnsanlık çok değerlidir. Yaşam ve hakikat çok değerlidir. Ve yaşam ile hakikatin buluştuğu bu hayat onlar için tek seferde yaşanabilecek ve tek seferde uğruna ölünebilecek, uğruna can verilebilecek bir şeydir. Bunun farkındalığıyla yaşayabilmek çok güzel. O halde sizlere sesleniyorum. Popülerliğin peşinden koşmayın değerli dostlarım. Hakikatin peşinden koşun. Çünkü hepimiz bir gün popüler olabiliriz. Hepimizin elinde cep telefonları var, sosyal medya imkanları var, YouTube var ve Instagram var ya da başka sosyal medya platformları var. Artık hepimiz popülerliği yakalayabilecek konumdayız ve durumdayız. Ama popülerlik uğruna hakikati, gerçekleri göz ardı etmememiz gerekiyor. Evet değerli dostlarım, bugünkü videomda Türkiye için popülerliğin varoluş mücadelesinden bahsettim. Evet, önemli bir konuya değindiğimi düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için, bana tahammül ettiğiniz için ve benim düşüncelerimi anlamaya çalıştığınız için, bana katlandığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Diğer videolarda, gelecek videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın.